Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Teknosa'nın iki bin yirmi üç sene sonu fiyat tahminini yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Ondan önce kanalımda popüler hisselerin iki bin yirmi üç sene sonu fiyat tahminleri var. Ee, buradan gelip istediğiniz hisseye bakabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz video hisse varsa bunu da videonun yorumları altında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gün geçtikçe daha hızlı bir şekilde abone arttırıyoruz. Çünkü artık yan tahtalara geçmeye başladım. Ee, gerçekten hani artış oranı yüksek olan tahtalara geçmeye başladım. Çünkü şu an çektiğimiz tahtalar genel olarak herkesin bildiği, aşina olduğu hisseler arkadaşlar. Ve böyle hisseler genelde çok gitmiyor. Bir bakıyorsunuz hiç kimsenin elinde olmayan, çok konuşulmayan hisse yüzde üç yüz, yüzde dört yüz gitmiş. O yüzden tüm hisseleri çekmeye çalışıyorum ki siz ona göre bir karar verin. Şu an hemen, e, Teknosa'ya geçe-, geç-, geçelim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi satışlarını çeyreklik olarak çok güzel bir şekilde arttırmış. Şöyle, e, çeyreklik satışlarına baktığımız zaman bir satış artış oranı bulacağız. Bu ikisini birbirine oranlayacağız. Yani bu senenin ilk çeyreğinin satış miktarıyla geçen senenin ilk çeyreğinin satış miktarını birbirine oranlayıp bir satış artış oranı bulacağız arkadaşlar. Bununla da iki bin yirmi iki toplam satışını çarpıp iki bin yirmi üç toplam satış tahminini bulacağız. Oradan da fiyat tahmini yapacağız. Ki gördüğünüz gibi çok güzel bir oran çıkacak arkadaşlar. Hani ben şu an görebiliyorum ki böyle perakende olsun bu tarz sektörlerde artış oranları gerçekten çok güzel. Şöyle iki virgül üçlük bir satış artış oranı çıkmış ki bu artış oranı çok güzel bir artış oranı arkadaşlar. Bunu gelip iki bin yirmi iki total fiyatıyla çarptığımız zaman şöyle bize sene so-, iki bin yirmi sene sonundaki toplam satışı verecek, tahmini satışı verecek arkadaşlar. kırk milyarlık bir, e, tahmini satışım var arkadaşlar iki bin yirmi sene sonunda. Bunu gelip rasyolara göre değerleme kısmına girdiğimiz zaman bize seksen yedi liralık bir hedef fiyat veriyor. Şu an fiyatı on sekiz T L, hatta on dokuz T L diyebiliriz arkadaşlar. Yani Teknosa'nın şu an olması gereken fiyattan çok çok aşağıda, hani yüzde üç yüze yakın bir artış potansiyeli var arkadaşlar diyebiliriz. Hatta yüzde üç yüzden daha fazla bir artış potansiyeli var. Peki şu an ne kadar olmalı arkadaşlar? yirmi bir milyarlık bir satışı varmış şu an. Şöyle hemen onu da yazalım. Düz şey yazmayacağım arkadaşlar. Detaylı yazmayacağım. Direkt düz yirmi bir milyar yazdım. kırk beş T L'lik bir hedef fiyatı var. Şu an hedef fiyatının yüzde yüz altında arkadaşlar. Ki hani, e, genel olarak elli iki haftalıkta yüzde yüz kırk yedi gitmiş. Bir yıllıkta eksi otuz üç. Diğerlerinde gitmiş arkadaşlar. Dediğim gibi yüzde üç yüzden daha fazla bir artış potansiyeli var. Bunu değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi kanalda bu tarz hisselerin videolarını çekmeye devam edeceğim. Abone olursanız ilk sizin haberiniz olur arkadaşlar. Belki de hisseler yükselmeden onları alabilirsiniz. Kim bilir, belki de sene sonunda Teknosa'yı şu hedef fiyatlarında seksen yedi liralardan seksen beş liralarda görebileceğiz. Tabii ki giderse, gitmese de, e, gitmiyor bazen arkadaşlar. Dediğim gibi bu bir tahmin. Hani bir oransal bir tahmin. Şu an olması gereken fiyatı bulduk. iki bin yirmi sene sonu fiyatını bulduk. İlla gidecek değil ama gitme ihtimali yüksek arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir tabii ki arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.